Bugün Champion Epilasyon'la tanışmaya ve ürünle ilgili tüm detayları senin için öğrenmeye geldim. Epilasyon her kıl tipine uygun değil diyenler çok oldu. Ama Champion'la böyle bir derdimiz yok. Özelleştirilmiş başlıklarından biri en ince kıl tipleri için, diğeri ise orta ve kalın kıl tipleri için üretilmiş. İşe yaradı mı ya diye düşünmeye de son. Kamera sayesinde tüylerin öncesini ve sonrasını görebiliyorsunuz. Böylece her seans gerçek etkiyi görmemize de olanak sağlanıyor. E, deneyimin konforundan bahsetmezsek de olmaz. İstenmeyen tüylerden kurtulmak için sürekli aynı acılı işlemleri yapmaktan siz de sıkılmadınız mı? Sürekli ağda yap, tıraş et, ağda yap, tıraş et. Entegre turbo soğutma sistemi sayesinde başlıkla iletilen soğuk hava acısız bir konfor sağlarken tek kullanımlık kişiye özel aparatı da hijyenik epilasyon deneyimi sunuyor. Pürüzsüz bir cilt hepimizin hakkı. Hadi sen de benimle bu konforlu Champion epilasyon deneyimini keşfet.